Arkadaşlar ben Mehmet Can Sönmez. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla karşınızda arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle sınırsız top nasıl atılacak onu göstereceğim. Ve ek olarak arkadaşlar bir şey demek istiyorum. YouTube Nike'da çekiyorum bu videoyu. Ban yeme riski var biliyorum. O yüzden Nike'ciye girmedim. Zaten bu çağrıda taktanın günü azalıyor, şeyleri falan azalıyor. Bu çağrıda girmeyi düşünmüyorum daha da bittikten sonra. Nasıl yapacağımı söyleyeyim. Hemen şöyle bir sınırsız topu. Şöyle bir yazayım da şuna. Hadi vur bakayım. Şöyle hemen bir şey edelim. Enes Para kardeşimiz. Ben odaya şifre koyuyorum abi. Adam yine de şey etmiyor. Neyse, sıkıntı yok. Bak orada bir tane adam var. Evet, biri topla gitti bile. Gördüğünüz gibi sınırsız top atıyoruz. Sanarsın böyle hile indirmişiz abi. O da gitti topla. Hemen şunu da alalım. Evet, topla öldürüyoruz böyle güzel güzel. Oradan lan adam. Topla öldürmek aslında eğlenceli oluyor ya bir bakıma da. Bu bug kalkacak yakında, onu da söyleyeyim. O yüzden yani nasıl yapıldığını söylemeye hiç gerek yok. Yaymak istemiyorum, sadece sizlere göstermek için şey ettim. O benimdi be kanka ya, o bana saldırdı ama. Aa, o da topla gitti. Topla karşı combo yapacağız bakalım. Neyse, fazla konuşmayalım. Bu oyun sonuna kadar böyle devam edeceğim. Sonra da ölürsem tabii ki. Bak orada ateş var. Onu da alalım. Al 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 al. Oradaki de ölsün. Evet. Evet. En sonunda öldük. Nike hilesin diye. Aynen kardeşim. İfşa diye atabilirsin. Size de malzeme çıkar. Aynen bak, biri bug olduğunu biliyor. Tamam. Neyse, yeter bu kadar ya. Biz böyle normal oynayalım. Artık bug'u da göstermeye gerek yok. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, işte göstereceğim bu kadar. Nike alıp oluyor diyecektim bak. Abi niye ben her videoda böyle bir mal mal cümleler şey diyorum. Adam nerede? Hemen şöyle yukarıya kaçalım. Adam takla atmadan. İyi, onu aldık. Onu da aldık. Güzel. Şöyle geçelim. Çok sakin oynuyorum. Bugün hiç şey etmiyorum. Siz anladınız demeklerimi. Şöyle hemen geçelim bakalım.
Hemen şuna bir saldıralım. Adam geri kaçtı zaten. Bak kurtarmış gibi bir şey oldum. Bugünün videosu da böyle olacaktı. Bugün niye gösteriyorum? Sadece amaç yani farklı içerik, farklı başlık falan yani anladınız siz demek istedim. Sürekli hep aynı şeyler oluyor ya. Bu arada ben bugünü nasıl öğrendim? Bir tane kardeşim vardı benim. İki tane daha doğrusu. O söylemişti. Kartal'da yani tamamen bunu Kartal'dakilerden öğrendim ben. Yoksa emin olun yani ben hiçbir şey bilmiyorum yani nasıl yapıldığı hakkında bir şey bilmiyordum. Karşıma geldi adama hile diye sövdüm ben, tamam mı? Al işte dedim filan filan dedim böyle. Sonra bir baktım ki adam diyor ki kardeşim bu diyor yanlış anlıyorsun dedi. Dedi şey dedi bana, videosu hatta YouTube'da var dedi, izleyebilirsin dedi. Sonra at dedim, bir baktım ki harbiden de bug'u varmış arkadaşlar. Bu arada bir tane daha 300 takılmış. Abicim karşı tarafta yok bak 300, siz takıyorsunuz. Sonra haksızlık oluyor diğerlerine. Evet öldük. Biraz da vahşi alalım. Yani şimdi arkadaşlar haksızlık değil mi ya? Neden alırlar ki ya? Orada adına ben şey yaptım bir de özellikle. Ulan bak patlayan yere gitti ama şuradaki diriliş var. O dirilişi almak için ne yapacağız? Ciddi almamız lazım. Ama yani şimdilik gerek yok öyle şeye. Yine olmadı. Buglu patlama yapıyorum da anladınız siz. Enter'cılar anlamıştır demek istediğimi. Neyse çok fazla şey etmeyeceğim şimdi de. Adam patladı mı lan? Vallahi ölmen lazım artık. Şöyle hemen şunu aldıktan sonra iyi kaçıyor. Bak ona ne yapacağım ben? Yok o oraya gelmediği için tam düşündüğüm şeyi yapmadı. Bak mesela şurada bir tane ateş var. Ateş diyorum. Pedro ah öldü o. Odadakiler de şöyle yaptım, bir saniye göstereceğim, bir daha göstermek istiyorum. Hemen şunu bir taklayla alalım şöyle. Evet. Neyse bu oyun böyle bitti. Ben odayı neden böyle yaptım? Şifreledim. Onu da söyleyeceğim hemen şimdi. Şimdi arkadaşlar odayı şifrelememin nedeni, bak şuraya yazmışım ki Nike 300 yasak şifre 60 demişim. Ama bizdeki iki tane arkadaş Enes Pala ile X, ikisi de 300 takmış gelmiş. Ya bak şifreyi girerken yanına ne diyor? 300 yasak diyor. Ya şimdi odaya girerken hiç düşünmüyorlar mı bunu? Onu anlamıyorum ben. Her neyse şöyle bir ben bir odayı yenileyeceğim. Ondan sonra ikinci oyuna geçeceğiz. Bir tane oda buldum 8'e 8. Burada oynayacağım. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar <clears throat> kurt odası aradım aradım bulamadım Kartal'da. O yüzden üşendiğim için Eğil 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 eğil, bomba geliyor. Şimdi arkadaşlar bakalım neler bekliyor bizi diyeceğim. Bak yukarıdan geliyor bir tanesi. Çok bomba, çok bomba. Eğil kaç abi, eğil kaç. Rahat oyna biraz. Oradan uzaklaşmakta fayda var. Ben şöyle geçebilir miyim? Her yerden mi bomba gelir be abi? Umarım oraya pusan yoktur diye düşünüyorum ki iyi ki pusmamış. Yoksa ölürdük. Şimdi arkadaşlar bu oyundan sonra videoyu sonlandırırım ya da bilmiyorum. Oha oha, kaç kafa yiyecektik kanki daha ya. Ben yine 3 takmadım arkadaşlar. Şey olsun diye. Laf edenler olmasın diye. Şöyle hemen onu da vuralım. No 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 no. Eğil kaç, eğil kaç, eğimi topla. Yukarıda var galiba. Aynen, tahmin ettiğim gibi sağdan geldi. Şimdi yukarıda var dedim. Nereden dedim onu da söyleyeyim. Yukarıda olduğunu çünkü tahmin ediyorum. 8'e 8 odada orada illaki biri oluyor abi. O yüzden yani öyle bir şey dedim. Bak yine var. Şöyle biraz beklersek. Şuradaki adam vurdunuz mu? Tamamdır. Ben burada bir odada da atabilir miyim? Bir oda daha atalım ya bence. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sokakta oda bulduğum için sokakta oynayacağım. Şurada var galiba. Yanlış yerden ses gelmiş. Tamamdır. Büyük ihtimal önden gelecektir o. Onu da iyi vurduk da diğerleri niye yok odada ya? Harbiden diğerleri odada yok. Şu an ben yine rastgele oda bulduğum için. Nasıl bir lagım var kardeşim? Vallahi tebrik ediyorum. İnterneti nereden çekiyor ben de bilmiyorum arkadaş. Bu oyundan sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum ya. Aynen. 2 oyun attık. 3 oyun attık daha doğrusu. Bir kurt. 2 insan odası oluyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kat al işte ya. Ulan şu duvardan içeri girmeyi beceremedik ya lan. Böyle bir mallık olabilir mi abi? Bu arada altta yazanlar var. Adlar gözüküyor. Hepine selam olsun. Okumaya hiç gerek yok. Helal lan, gayet iyi vurdu vallahi.
Nerede diğeri? Biri bir yerden tarıyor ama sesler geliyor. Lag'dan dolayı sesi çok geç geliyor, bak bak. Tahmin ettiğim yerden geldi. Evet, öldük. Var ya öyle bir lag var ki adamda sesleri ta kaç metre öteden geliyor. Sesi duyuyor musunuz bilmem de. Bakın yine duyuyorum sesi. Adamın lag'a bak lan. Hile mi lan o adam? İnşallah öyle bir şey yoktur abi. İnşallah yoktur öyle bir şey. Vallahi hile gibi sanki böyle sesler falan geliyor. Bilmiyorum ya artık beni ilgilendirmez abi. Ben şu an videomu alıyorum burada. Sen de oradasın, gel bakayım. Abi nasıl bir lagdasın sen ya? Yok böyle bir şey arkadaş ya. Adamı lagdan dolayı vuramadım gitti. Dur lan. Geçen oyunda ben yani yeni bilgisayar aldığım videoda krallık kaptırmıştım. Bunu da kaptırmak istemiyorum. O yüzden yani inatçı oynayacağım biraz. Şöyle bekleyelim. Abi nereden vuruyorsun sen? Birini vurduk da. Aynen onu da vurduk. Son bir puan. Hadi krallığı vermiyoruz abi. Andok adam vurmasın beyler. Andok'ta da lag var bilmiyorum. Vallahi oyunu aldık abi. Neyse. Videomuzun sonuna burada geliyoruz arkadaşlar. Bence güzel bir oyun oldu. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Son gaz devam ediyoruz. Bugünün videosu neydi? Işınlanma ne abicim? Sınırsız top şeyini gösterdim. Bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur. Ben o yüzden yani farklı içerikler yapmaya devam edeceğim. Yarından sonra yine her zaman gibi devam edeceğim günlük videolara. Bir sonraki gameplay videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.